Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı Emminiz yine iş başında. Ben Muaz ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Strawpoll'dayız yine. Ve oylamanın sonucunu şu an görüyorsunuz. Aslında oylamayı koyduğum gün yapacaktım sonuçlamayı da. Fakat bilmiyorum, unuttum ben <laughs> işin gerçeği. İşte Bioshock'muş, şuymuş, buymuş oynayayım derken bir türlü bu aklıma gelmedi. Bayağı kafamız karıştı zaten son günlerde. Bayağı yeni oyun çıkıyor. Yeni aldığımız oyunlar var. Onları deniyoruz. Sonuca gelecek olursak The Dropper 2 birinci oldu arkadaşlar. 5 oy fark atarak Cube Survival'a birinci oldu. Umarım başlayacak olacağımız seriye katılım, yani izlenmek olarak, izleme olarak katılım çok olur. The Dropper 2 ne zaman başlar diye düşünüyorum. Belki bu hafta sonu çekim yapabiliriz. O zaman ertesi haftanın, ileriki haftanın hafta içinde daha doğrusu sunum yapabiliriz belki. Bilmiyorum tam ne zaman çekeriz. Ama yakın zamanda imkanımız olduğu zaman The Dropper 2'yi çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Umarım iyi geçer bölümler. Bu ara benim Bioshock Infinite videoma da bakmayı unutmayın arkadaşlar. Muaz, U-kab Gaming Muaz'a girerseniz benim kanalıma oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendi reklamımın şeyini de yaptım şimdi. <laughs> Tam oldu. Reklamını. Evet. Umarım izlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bir dahaki bölümde görüşme dileğiyle arkadaşlar. U-kab Gaming'den selamlarla. Hayırlı günler.